Evet değerli Kanal 74 izleyenleri, burası Kozcağız. Kozcağız Barajı'nın olduğu yer burası. Gece saat 3'ten sonra Bartın'ın Abdipaşa, Kumluca taraflarında olan yaka selinden sonra Kumluca tarafından gelen ırmak bu, biliyorsunuz. Şu an Kozcağız Barajı'nın tam Kozcağız'a su akan bölümündeyiz. Şu an gördüğünüz gibi iş makinesi çalışıyor ileride. Sanki aslında o boğaz çok dar yapıldığı için dar yapılmış. Yani oradaki suyu karşılamıyor ve Kozcağız Kumluca karayoluna veriyor. Ve gördüğünüz gibi çıkışta da, yani o yapılan dar boğazın çıkışında da kenarlar hep gidiyor şu an, göçüyorlar. Ve sanki böyle devam ederse sanki mahalleye doğru gidiyor gibi duruyor şu anda. Tabii şu ana kadar Kozcağız'da bir yağmur yok. Yağmadı şu saate kadar. Ama bu tabii Kumluca'dan gelen sel. Şöyle o taraflara doğru tutarsak kamerayı, o taraf yine karanlık görünüyor, Kumluca tarafı. Evet. Ama tabii Kozcağız Kumluca karayolu şu an trafiğe kapalı. Girişte jandarma ekipleri ve Kozcağız Belediyesi'ne ait iş makinesi ve personel var orada. Hem yolu tutmuşlar hem de selin yola geçmemesi için oraya kum çakıl döşü. Evet, kum çakıl döktüler oraya. Ne kadar faydası olur bilmiyorum tabii. Ama dediğim gibi burada Kozcağız'da güneş var şu an. Kozcağız Barajı'nın oradan yayın yapıyoruz. İşte malum Kumluca'nın Zafer Köyü'ne hala ulaşılamadığı söyleniyor. Orada iki tane evin yıkıldığı söyleniyor. Bir tane 80 yaşında bir yaşlı amcanın kayıp olduğu söyleniyor. Tabii Bartın AFAD ekipleri ve Bartın valisinin çalışmasıyla beraber kriz masası kurularak o bölgeye evet. Dediğim gibi bölgeye ulaşılmaya çalışılıyor şu anda. Muhtemelen şu karşıda bir çalışma var. Oradan da o taşlar yüklenilerek galiba şu karşıya konacak diye düşünüyorum. Çünkü önlem alınıyor. Zaten sanki bu yağmur biraz daha fazla gelse şu karşıdan Kozcağız'ın içine giriyor zaten. Şu gördüğünüz yerden Kozcağız'ın içine giriyor. Zaten oraya kadar, şu an oraya kadar varmış zaten su. 2-3 saatlik yaka selinin meydana getirdiği afattan bahsediyoruz. İnşallah bu su böyle gelmez de daha kötü şeyler yaşamayız. Ama yukarısına baktığımızda yukarısı karanlık yine. Evet. Hakikaten sevgili izleyiciler, Allah vermesin tabii, yani çok zor. Bazen çaresiz kalıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi su oradaki betonun altını falan oydu.
Yukarıdan su gitgide çoğalıyor. Özetlemek gerekirse şu an için Kozcağız'da bir sıkıntı yok. Ancak ilerleyen saatlerde ne olur bilemeyiz. Çok su geliyor yukarıdan ve bu barajın yaptıkları ağız bunu karşılamıyor. Çok dar geliyor o ağız.
92 merkez 60 65 Osman'dan
Çok enteresan yani. Gerekirse barajın kapakları açılmalı mıydı birazcık? Bilemiyorum. Su bayağı oydu karşı tarafa. Evet değerli izleyenler, eğer müsaadenizle bir de yukarı bakalım. Aracımızla gidelim. Baraja bakalım. Durum ne durumdadır? Evet değerli izleyenler, şu an için az önce güneş vardı burada ama hava burada da bozdu. Zaten meteoroloji açıklama yapmıştı. Vatandaşlar seyrediyorlar buradan.
Selam. Buradan karşıya baktığımızda karşı tarafın komple dolduğunu görüyoruz. Evet. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Bu Kumluca Kozcağız karayolu bu karşı taraf ama komple su. Evet. Karşı tarafa kadar gidelim. Evet değerli izleyenler, Yakaseli biliyorsunuz metrekareye düşen yağışla, yağmurla alakalı. Meteoroloji metrekareye 50 ila 74 kilogram yağmur düşeceğini söylemişti. Tabii bu tahmini olduğu için bazen tutuyor, bazen tutmuyor. Bu sefer de Bartın ili Abdipaşa beldesi ve Kumluca, Zafer dediğimiz Ulus'a bağlı beldelere vurdu. Tabii Kumluca tarafından gelen ırmak bizim Kozcağız içinden geçip Bartın Boğazı'ndan denize akıyor. Zaten bununla ilgili sel taşkını barajı yapılmıştı buraya. Şükürler olsun şu ana kadar bir bilmiyorum ki faydasını görmedik. Sağ olsun siyasilerimiz yaptık ettik, yaptık ettik. Yani şu an Bartın Kozcağız Kumluca karayolunun yapılacak yolundan gidiyoruz, yeni yolundan. Bu Bartın'ı Kumluca'ya bağlayan bir karayolu. Zaten şu an kapanan yol eski yol. Daha bu yol tabii faaliyete geçmedi. Bartın Kozcağız duble yolunun işte yapılmasından sonra bu burası faaliyete geçecek. Vallahi biz görür müyüz bilmiyorum ama bir an önce yapılmasını Evet, bir an önce yapılması gerekiyordu. Hakikaten sıkıntı var. Evet değerli izleyenler, söylediğim gibi Bartın Kumluca Karayolu'nun Kozcağız Kumluca bölümündeyiz ve burası yeni yapılıyor. Gördüğünüz gibi bu tarafta hava karanlık hala. Yukarı yağıyor şu an. Öyle görünüyor. Evet değerli izleyenler, Boğazköy'ü mevkiindeyiz. Tabii barajdan dolayı buraların çoğu terk edildi filan ama hakikaten hava karanlık şu anda. Çok karanlık, evet. Yukarıda çünkü yukarısı yağıyor. Kumluca tarafında hava kötü şu an. En azından bölgeyi gezerek sizlere canlı göstereyim istedim. Evet. Jandarma ekipleri buradalar. Demek ki buradan yolu kapatmışlar.
Jandarma ekipleri Kumluca Kozcağız Karayolu'nun Kozcağız Boğazköy girişinde karayolunu trafiğe kapatmışlar buradan.
Geçiş yasak.
Haber yayın yapıyorum. Geçeyim.
Olabilir ama geçiş komple olarak yasak.
Köyden döneceğim zaten.
Olsun, yasak. Geçmek yasak beyefendi. İsminiz neydi?
Bilal Çam.
Bilal Bey, geçmek yasak.
Evet değerli izleyenler. Jandarma ekipleri burada trafiğe kapatmışlar yolu. Buradan araç geçişine izin vermiyorlar gördüğünüz gibi. Güvenlik önlemi için. Biz buradan tekrar geri döneceğiz. Çünkü dediğim gibi eski yol ağzındayız şu an ve ileride eski yol tamamen kapalı zaten. Kozcağız'a giriş yok öbür yoldan. Kozcağız çıkışından gelişte Boğazköy girişte yol trafiğe kapalı. O yüzden de servis yolu olarak sürücüler buradan devam ediyorlar. Tabi buradan zaten sıkıntı yok. Tam yapılmamış olsa bile burada herhangi bir fena bir yol da değil şu an, gidilebilir. Dikkatli olmak şartıyla. Ama trafiğe açık bir yol değil.
Ben burada yayınıma son vereyim. Gelişmeler oldukça yayına bağlanacağız. Sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. İnşallah tez zamanda da bu su gider de. Evet, burası Boğazköy'ü mevkii dediğim gibi. Bu sene doğal afatlarımız çok oldu. Bir tarafta orman yanarken bir tarafta da sel oldu. Rabbim fazlasından korusun bizleri inşallah. Evet. Tabii değerli izleyenler, kusura bakmayınız. Burası dediğim gibi Kumluca yolu olduğu için burada biraz donabilir. Çünkü operatörün direği, verici direği daha karşıda ama arka tarafa düşüyor burası. O yüzden biraz donuyor, kusura bakmayın. Ama bir dakika sonra filan donma bitmiş olacak zaten. Tabii bu bizim elimizde olan bir şey değil. Evet, şu karşı tarafı size tekrar göstereyim. Buyurun. Tabii yayın yapmak için öyle herhangi bir hazırlığımız falan yok. Yani herhangi bir cep telefonundan yayın yapıyoruz. Evet, jandarma komutanı da bu bölgeye geldi şu an. Evet. Ama hakikaten burası tamamen dolmuş. Emin olun, şuraya bakarsanız burada hiç kuru yer yok. Dediğim gibi Boğazköy'ündeyiz. Boğazköy burası. Kozcağız, Şar köyüne bağlı. Bartın merkez Şar köyüne bağlı. Boğaz mevkiindeyiz. Buyurun.
Buradan ben size son durumu göstererek yayını kapatayım. Evet. Burada hiç su tamamen dolmuş buraya. Buyurun. Evet değerli izleyenler. Ben Bilal Çam. Burası Kozcağız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere inşallah. Biz an ve an takip ediyoruz durumları. Gelişmelerden sizleri haberdar edeceğiz inşallah. Görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.